Biraz da botokstan bahsetmek istedim. Benim yani çok sık uyguladığım bir işlem botulinum toksin uygulamaları. Gerek yaz döneminde koltuk altı terlemesi yani hiperhidrozis için hasta konforunu çok artıran bir işlem. Bir de tabii geleneksel yüzdeki mimiğe bağlı kırışıklıkları azaltmak için çok sık uyguladığımız bir işlem. Maalesef piyasada kaçak botoks uygulamaları inanılmaz derecede artmış durumda. Bu kaçak botoks uygulamaları hem sağlık anlamında ciddi riskler barındırıyor hem de daha sonrasında hastanın yön değiştirip gerçek kliniklerde botoks yaptırdığında alacağı sonucun da azalmasına yol açıyor. Botoks uygulamasında ezbere atış yapmıyoruz. Yani mutlaka çok dikkatli bir şekilde hastanın yüzünü incelemek, tüm mimiklerine bakmak, kaş pozisyonu nerede, alın kasları ne kadar çalışıyor, hastada göz kapağı düşüklüğü var mı, asimetrileri ne durumda, bunların hepsini anlamak gerekiyor. Hasta botoks işleminden sonra neye kavuşmak istiyor? Yani bir kaş kaldırma ameliyatıyla alınan sonuç botoksla alınmaz. Yapay bir görüntü mü istiyor? Çok doğal mı görünmek istiyor? Mimiklerini hala kullanmaya devam etmek istiyor mu? Ki bence mutlaka istemelisiniz. Bunların hepsini göz önüne alıp uygun kişiye uygun dozlarda ve uygun zaman aralıklarında bu işlemi yapmak ve mutlaka ve mutlaka yıllardır piyasada olan bilinen kaliteli ürün kullanmak son derece önemli. Bunların hepsine dikkat etmenizi önemli rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.